Herkese merhaba. BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün sıfırdan temel matematik serimizde üslü ifadeler konusuna giriş yapacağız. Biliyorsunuz bu seri 7'den 8'e LGS ön hazırlık olarak başlatmıştık. Fakat bütün sınavlarda size lazım olacak en temel matematik bilgilerini birlikte tamamlıyoruz. Bundan dolayı diğer sınavlara hazırlanan arkadaşlarımız için de çok faydalı olacak bir video olacak. Bu serinin devamını ve diğer videolarımızı Bu serinin devamını ve dönem içinde hazırlayacağımız sınav hazırlığı, konu anlatımı gibi videoları kaçırmamak adına bildirimlerinizi açmayı ve beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca konu istekleriniz olursa, fikirleriniz olursa benimle yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Birlikte çözeceğimiz yerler olacak. Bundan dolayı kalemsiz, kağıtsız başlamıyoruz. Hadi başlayalım. Evet, her videomuzda yaptığımız gibi ben video başında size bazı sorular soruyorum. Bunlar sizin kendinizi ölçmeniz için. Şimdi videoyu durduracaksınız, bu soruları çözmeye çalışacaksınız. Eğer bu soruların çözümünü yapabiliyorsanız. Bu arada bu soruların çözümlerini ben video sonunda tekrar yapacağım. Birlikte başa döneceğiz. Videoyu izleyen arkadaşlarımız, konuyu bilmeyenler kendilerini ölçmek için tekrar çözecekler ve ben de çözüm yapacağım. Video sonuna gidip kontrolünü yaptıktan sonra eğer hepsini doğru yaptıysanız videoyu izlemenize gerek yok diyebiliriz. Tamam. Anlaştık, mevzuyu anladınız. Şimdi konumuza geçelim. Evet, burada bu sayfada size üslü ifadelerle ilgili bütün temel mevzuyu anlatacağım. Hepsini bir sayfaya sığdırdım. Daha sonra rasyonel sayıların kuvvetlerine falan bakacağız. İlk olarak ne olduğuyla başlayalım. Bakın, üslü sayılar, bizim konumuz bu arada sıfırdan temel matematik olduğu için hocam bunlar çok basit falan demeyin. Sıfırdan başlıyoruz. 3 üzeri 4'te bu üslü sayılarda üsttekini biz kuvvet diyoruz. Çözümünü yaparken de üsttekini tane diye okuyorsun. Bak, 4 tane 3 yaz. 4 tane 3 yazıyorsun. Sonra da çarpıyorsun. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 3 81 oluyor. Olay bu kadar. İstersen şöyle de yapabilirsin. Bak, 3 kere 3 9, 3 kere 3 9, 9 kere 9 81. Fark etmez. İster sırayla çarp, isterse gruplayarak çarp. Yani sonuçta hepsini çarpıyorsun. İkinci, 2 üzeri 5. Yani 5 tane 2 yazacaksın. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Çarpalım. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 kere 2 32 diyoruz. Temel kuralı anladıysan aşağıdaki iki soru senin. Durdurdun ve çözdün varsayıyorum. Zaten basit. 3 tane 4 yazacağız. 4 çarpı 4 çarpı 4. 3 tane yazdık. Çarparsak 64 olur. 7 üzeri 2. 2 tane 7 yazarız. 7 kere 7 49. Bu tamam. Bunlar nedir kısmıydı en temel sayı kuralı. Geliyoruz özel durumlara. Yani 1, 0 ve 10 gibi sayılarda hızlı işlem yapmak için kurallar var. 1 üzeri 4. 4 tane 1'i çarparsam ne olur? 1 kere 1, 1. 1 kere 1, 1. Ne kadar 1'i çarparsan çarp, her zaman sonuç 1 çıkıyor.
Değişmiyor. Peki 1 yukarıda olursa bu sefer ne diyeceksin? Bak 1 tane 9. 1 tane 9 ne yapar? 1 tane 9 yapar. O da 9. Gelelim 0. 4 tane 0'ı çarp 0 kere 0 0. Ne kadar 0 olursa olsun sonuç her zaman 0. Burada dikkat etmen gereken, şuna bir yıldız koyalım. Sadece bu kuralda tane kuralından bulamıyorsun. Çünkü burada özel bir durum var. Eğer yukarıda 0 varsa sonuç her zaman 1'dir. Bak bu negatif bir sayı olsa, yani eksi 2 üzeri 0 olsa yine sonuç 1. Rasyonel bir sayı olsa yine 0 üzeri 1. Yani ne olursa olsun bütün sayıların 0. kuvveti 1'dir. Bunu aklına yaz. Diğerlerini zaten tane kuralından bile bulabilirsin. Gelelim 10'un kuralına. Burada da 10'un kuralı aslında kural olarak değil de daha hızlı çözebilmek için yapılıyor. 10 üzeri 3 diyorsa 3 tane 0 koyuyorsun. 10 üzeri 5 derse 5 tane 0 koyuyorsun. Olay bu kadar. Bir daha tek tek yazıp hesaplamaya gerek yok. Eğer kaç yazıyor, üstte kaç yazıyorsa o kadar 0 olacak. Bu da tamam. 1'in kuralını, 0'ın kuralını ve 10'un kuralını da verdik. Bunu da geçiyoruz. Geldik negatif sayıların kuvvetlerine. Aslında siz bunu nerede işliyorsunuz? 7. sınıfta işlemiştiniz. Biz buna eğer parantez içinde bir sayının kuvvetini alıyorsan ilk kolaylık olsun diye çift ve tek kuvvet, yani yukarı çift mi tek mi ona bakarak cevap veriyorduk. Çiftse pozitif, tekse negatif. Uzun eşek oynar gibi bak yukarıdakini soruyorsun. Çift misin tek misin diye. Şimdi parantez içinde negatif bir sayımız var. Yukarı bakıyorsun çift mi tek mi? Çift. O zaman ne olacak? Pozitif. 2'nin 4. kuvvetini zaten az önce hesaplamıştık biliyorsun. 4 tane 2'yi çarparsak 16 yapar. Negatif sayının tek kuvveti eksidir. 2'nin 3. kuvveti de 3 tane 2'yi çarparsa 8 olur. Olay böyle. Tamam. Çift ve tek kuvvetine dikkat ederek çözebilirsin. Burada önemli bir detay vereceğim. Şöyle bir yıldız koyalım. Şuna dikkat etmen gerekiyor. Bak şurada eksi 2 üzeri 4'ü mesela ben şu şekilde parantezsiz yazarsam ne olur? Burada şöyle bir durum olur. Bakın buradaki kuvvet yani 4 sadece 2'ye ait olur. O zaman benim bu öndeki eksiyle işim olmadığı için onu hiç işleme katmam. Buraya yazarım. Sonra şuradaki 2 üzeri 4'ü hesaplarım. 2 üzeri 4 kaç? 16. Bak çift kuvvet olmasına rağmen parantez olmadığı için ne çıktı bakın? Negatif çıktı. Cevap eksi 16. Parantez olduğunda ise artı 16 çıkmıştı. Tamam, bu aradaki farkı anladıysan şimdi aşağıdaki 3 tane soruyu sen çözüyorsun. Durdurduğun cevapları buldum varsayıyorum. Hemen çözelim. Negatif sayının tek kuvveti negatif. 5'in 3. kuvveti yani 3 tane 5'i çarpacağız. 5 kere 5 25, 25 kere 5 125. Negatif sayının çift kuvveti parantez var o zaman çift kuvvet olduğu için pozitif 5'in karesi 25.
Sonuncusu negatif sayı ama parantez yok. O zaman ben bu eksiği yazıyorum. Sonra sayıyı hesaplayacağım. 5'in 3. kuvveti 125 oluyor. Yine 125'tir. Evet, şimdi de rasyonel sayıların üslü ifadeleri nasıl hesaplanır ona bakacağız. Olay aslında temel kuralı, şu tane kuralına benziyor. Eğer 2 bölü 3'ün ikinci kuvveti ne demektir? 2 tane 2 bölü 3 çarp demektir ama biz bu şekilde tek tek her seferinde uğraşmayacağız. Bunun pratiği ne? Hem üstü hem altın kuvvetini almak. Yani böyle bir şey görürsen yukarıdaki 2, 2'nin karesi ve aşağıda da 3 var. 3'ün karesi yapıyorsun. Bunu da alırsan 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9. 4 bölü 9 diyorsun. Tek tek uğraşmaya hiç gerek yok. Bir tam sayılı kesir görürsek ne yapacağız? O zaman önce bileşiğe çevireceğiz. 5 kere 1, 5, 1 ekle 6. 6 bölü 5'in karesi oldu. Bundan sonrası az önceki gibi yukarıda 6'nın karesi, aşağıda 5'in karesi oldu. 2'yi içeri dağıttık. Alırsak 6'nın karesi 36, 5'in karesi de 25 yapar. Bir sonraki adımda da negatif bir sayı görürsek ne yapacağız? Bakın parantez içinde negatif bir sayı var. Ne yapacaksınız o zaman? Yine az önceki tam sayılardaki tek ve çift kuvvet kuralına bakacağız. Aşağısı negatif, çift kuvvet olduğu için pozitife döner. Sonrası basit. 5'in karesi, 7'nin karesi. İçeri dağıtıyorsun. Dağıtırsak, çözersek 5'in karesi 25, 7'nin karesi 7 kere 7, 49 yapar. Negatif sayının tek kuvveti var bu sefer. Hiç fark etmiyor. Bu sefer ne olacak? Parantez yok. Bu sefer tek kuvvet olduğu için negatif. Yine dağıtıyorum. 3'ün 3. kuvveti ve 4'ün 3. kuvveti. Eksi yazalım. 3'ün 3. kuvveti 3 tane 3'ü çarparsam 27. 4 üzeri 3, 4 tane 3'ü çarparsak 64 yapar. Evet, cevapları bu şekilde buluyoruz. Olay, mevzu tamamen bu kadar. Bu yandaki soruları yine sen çözeceksin. Videonu durdur, cevapları bul bakalım. Videoyu durdurdum ve cevapları buldum varsayıyorum. Hemen bakalım. Tam sayılı gördüm. Bileşiğe çevireceğim. 3 kere 2 6, 1 ekle 7. 7 bölü 3'ün karesi oldu. Alalım 7'nin karesi 49, 3'ün karesi 9. Birinci cevap 49 bölü 9. Negatif sayının tek kuvveti negatif 2 üzeri 3 ve şöyle düzeltelim. 2 üzeri 3 bölü 3 üzeri 3 yapacağım. Buradan da alırsak 2'nin küpü 8, 3'ün 3. kuvveti 27. Eksi 8 bölü 27. Son durum parantezsiz. Normalde böyle bir işlem yok. Bak parantez koyar, şuraya koyar. Çünkü eğer parantez koymazsam bu 3 sadece 1'e aitmiş gibi olur. Siz burada parantez olduğunu varsayın. Tamam. Kafanız karışmasın diye parantezi oraya koydum. Hatta bazen parantezi şöyle de koyalım. Eksi dışarıda kalıyor. O zaman eksi aynen yazıyoruz. Amacım burada size şunu göstermekti. Bu eksiyle işim yok. Bu 3'ü içeri dağıtıyorum. 1'in 3. kuvveti ve 2'nin 3. kuvveti olarak. Buradan da işlem yaparsak eksi 1 bölü 8 buluruz. Evet, video başında söylediğim gibi tekrar buraya geri döndük. Bu soruları şimdi birlikte çözeceğiz. Ama sizin konuyu anlayıp anlamadığınızı ölçmek adına şöyle birkaç saniye bekleyeceğim. Durdurup bir soruları çözmeye çalışın.
Hemen ben başlıyorum çözmeye. Neydi? Tane. 3 tane 2'yi çarp. 2 çarpı 2 çarpı 2'den cevap 8. 13 tane 1'i çarp 1 yapar. 1 tane 84, 84 yapar. 0 tane 6. Böyle bir durum yoktu. Bu yıldızlıydı. Özel bir durumdu. Yukarıda 0 varsa her zaman 1'dir. 2021 tane 0'ı çarp 0 yapar. Bunlar tamam. Negatif pozitiflere geliyorum. Parantez içinde negatifin tek kuvveti negatif 4 üzeri 3 64'tür. Negatif sayının çift kuvveti pozitif 2 üzeri 4 16'dır. Negatif fakat parantez yok. O zaman benim bu eksiyle işim yok. Önce onu bir yazıyorum. Sonra 3'ün karesini hesaplıyorum. 9. Negatif rasyonel parantez içinde. O zaman çift mi tek mi yapıyorum? Çift olduğu için pozitif. Sonra içeri dağıtıyorum. 2'nin karesi ve 3'ün karesi olarak. Buradan da hesaplarsak 4 bölü 9 yapıyorum. Evet, buradaki 9 tane soruyu bu şekilde çözdüysen tamam. Gelelim toplu işlemlerde ne yapıyorsun? Aslında hiçbir fark yok. Sadece grup grup yapacaksın. Önce şurayı hesaplayalım. Negatif sayının parantezinin negatif sayının çift kuvveti pozitif. 4'ün karesi 16. Şurayı hesaplıyorum. Negatif sayının parantezli tek kuvveti negatif. 1'in bütün kuvvetleri 1'di. Negatif sayının çift kuvveti pozitif. 1'in tüm kuvvetleri 1'di. Şimdi aradaki işlemleri yazalım. Artı, artı. Bundan sonra ne yapacağız? Normal tam sayılarda toplama çıkarma parantez açıyorduk. Burası artı 16. Artı eksi açarsam eksiye döner. Eksi 1. Açarsam artı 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 olarak kalır. Artı 1. Buradan devam edersek 16'dan 1 çıktı. 15 1 ekle yine 16 çıktı. Evet, cevapları bu şekilde bulduysan bu konuyu anladın demektir. Eğer hala takıldığını düşünüyorsan bu konuyla ilgili hazırladığım 7. sınıf üslü sayılar konusu videosunu izleyebilirsin. Linkleri zaten çoğu açıklama kısmında var sevgili gençler. Oynatma listelerinin oradan ulaşabilirsin. Videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Serimiz devam edecek. Bir sonraki videomuzda geometriye küçük bir giriş yapacağız. Açılar, üçgenler, alan, ölçme, çevre ölçme gibi konulardan kısaca bahsedeceğim. Video serisini ve dönem içinde hazırlayacağımız diğer videoları kaçırmamak adına bildirimlerinizi açmayı unutmayın sevgili gençler. Ayrıca konu isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.